Konuşun.
2-3 gün evde çocuk dünyaya geldikten sonra 2-3 gün evde kalmadığım günlerim oldu.
Anladım. Nerede kalıyorsunuz çocukla?
Çocuklar şu an kiradayım.
Hayır. Doğum yaptınız.
Ha, doğum yaptıktan sonra eşimin evindeydim.
Kocanız diyor ki üçüncü çocuğumuz geldi. Tamam, eşiniz bu arada evden 3 gün ayrıldığınızda eşinize ne diyordunuz?
İşte diyordum ben işe gidiyorum. Çocuğu da kabul ediyor. Öyle böyle.
Yatılı çalıştığınızı söylüyorsunuz, anladım.
Evet.
Peki çocuk doğduktan sonra Metin Eryılmaz hem sizin hem de eşinizin öğrendi ya kocanız artık bu çocuk Metin'in çocuğu.
Evet.
Her şey ortaya çıktı.
Evet.
Metin Eryılmaz'ın iddiası şu ki, en önemli
Evet.
Devam et.
iddiası, karı koca bunlar çocuğu para karşılığında bana gösteriyorlar, kullanıyorlar.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Buyurun.
Ben miyim abla söz hakkı?
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Şimdi abla ben az önce gelirken bir tane insan gördüm. Adam çocuğunu zaten sizin programa getirecekmiş. Çocuğunu kendinde olmadığını öğrenmiş. 5 yaşına kadar bakmış. Adam şimdi o çocuğu atmak için elinden geleni yapıyor.
Atmak ne demek ha?
Ha, vermek için yani.
Evet.
Bu adam bunun
Öyle konuşma.
senin eşin kafa...
Namuslusun.
Ablacığım bu adam benim çocuğumu öğrendi.
Sen başkalarına örnek
Ben gittim
Bu
vereceğine önce kendine
bunların evine.
çocuk benim çocuğum değil.
örnek ver.
Bir dakika.
Bir dakika.
Başkasına örnek verme.
Benim oğlumu öğrendi.
Tamam. Bu
Benim
Başkasına örnek
çocuk dedi ki,
oğlumu...
verme, kendine baksana sen.
Evet ben gittim söyledim. Adamlar 7 kardeş.
Hasan öğrendi. Bu çocuk Metin'in çocuğu.
Nasıl öğrendi biliyor musun? 5 tane bunun eltisi var. Kapısına ölümü göz önüne alırım evladımı. Ben göz önüme aldım gittim. Adamların binasına söyledim. Adamlar da bunun
Tamam, öğrendiler.
eşine
Evet, Esra Hanım anlatabilir miyim?
Bir dakika anlatmayın.
dediler ki biz seni, sen bu kadını eğer ki dediler daha karı olarak kabul ediyorsan biz seni boşuyoruz.
Boşandım. Hı.
Evet biz seni reddedeceğiz. Bunlar tutuyor kaçıyor Esenyurt'a.
Karı koca.
Esenyurt'ta evet bana diyor ki bu arıyor beni. Plana bak ya plana.
Şimdi Metin Bey şunu anladık değil mi? Yani Hasan öğrenmesine rağmen Saniye ile ilişkisine
Hayır.
Sen evet.
devam ediyor.
Hayır.
Ve artık onlar Esenyurt'ta yaşıyorlar.
Yok.
Hayır, hayır Esra Hanım.
Hayır bu yalnız gidiyor önce.
Ya Esra Hanım otursun.
Bir
Bunlar plan
Bir
dakika, benle
kuruyor, ev tutuyorlar.
otursun.
konuşuyor.
Bunun bir tane yatağı bile yok. Eşyalı ev tutuyorlar.
Metin Bey onunla ilgilenmiyor. Hasan öğrendikten sonra...
Evet ablacığım, öğrendikten sonra gidiyorlar. Bunlar ikisini, kızlarını elinden alıyorlar, geliyorlar.
Evet.
Tabii bu esnada Hasan'la bu plan yapıyor. Diyor ki bunlar böyle olsun, biz kızı oraya gönderelim kızları.
Esra Hanım sussun, ben
Sen yine cuma günleri gel.
Bekleyin, söz hakkı vereceğim.
anlatabilir miyim? Anlatmasını bilmiyor şu an.
Komşular bağlanacak. Şimdi benim bu konu...
Bekleyin.
Abla Allah'ını seversen komşular.
Metin Bey konuyu dağıtmayın.
Heh.
Hasan'la şu anda beraber ve bu süre içerisinde her ikisi de para istiyorlar mı senden?
Hasan'ın sesini...
Çocuğu görme... Hayır, Hasan'ı duymuyorsun ama çocuğu görmen karşılığında sen Saniye Hanım'a para yatırıyor musun?
Ha, evet ablacığım.
Esra Hanım.
Bunun bütün geçimini Hasan'ın belki ayakkabılarını da ben almışımdır.
Esra Hanım.
Benim paramla almışımdır.
Anladım.
Esra Hanım.
Buyurun.
Bunlar beraber bu işin içinde.
Karı koca, bu çocuk şu anda sizin.
Sus.
Bunun suçu yok.
Sus, otur yerine dinle.
Suçlu aslında.
Sen
Bana bakacaksın mecbursun gibi bir cümle kullandınız.
Evet.
Sizin Metin Er Yılmaz'la
aynen tuttu, öyle tuttu beni.
Esra Hanım.
soyadı kocanızın bile olsa ortak bir çocuğunuz var. Metin size bakmak zorunda mı?
Ben sokakta kaldım. Bana bakmayacak da kim bana bakacak? Benim eşim, ben ilk etapta, sus.
Susun.
İlk etapta eşim her şeyi öğrendi. Olayı öğrendikten sonra eşim geldi Esenyurt'ta. Dedi ne halin varsa gör. Çocuklarını aldı çıktı gitti.
Hı hı.
Ben burada kiradaydım.
Hı hı.
Ben sokaktaydım. Onu da aramadım. Yalansa yalan desin. Ben bir ay seni aradım mı? Yalan mı? Söyle.
Bir ay neden aramadı? Bir ay olaylar bir yatışsın.
Şş, he.
Ben biraz sonra devreye tekrar sokarım.
Otur yerine.
Ya senin burada hazır evini kurmuşum.
Otur. Otur lan.
Sana düzenli bir para yatırıyorum.
Otursana.
Getiriyorum, evin
Otur
Evet,
eşyasını alıyorum.
otur.
evet, evet,
Neden kaçıyorsun?
Sus. Eşim bıraktı gitti. Dedi ki çocuklarını aldı gitti. Ne halin varsa gör dedi.
Ya yalan dolan ya.
evet.
Eşim ne halin varsa gör dedi. Bıraktı gitti. Ben çocukla sokaktaydım.
Bu ne zamandı? Hangi tarihti? Ne hali?
Bu 6 ay önce.
Hı hı.
6 ay önce.
İlk öğrendiği zaman. Ha.
Tamam.
Evet. Eşim çıktı gitti.
Ha, devam edin.
Çocuklarını aldı gitti. Çocuklarını aldı gitti. Ben sokaktaydım. Ben kiradaydım.
Hı hı. Hı hı.
Metin, ben para ilk başlarda evet talep ettim. Çünkü sokaktaydım. Tek başımaydım.
Şu an kocanızla mı yaşıyorsunuz?
Ben şu an kocamla yaşamıyorum. Benim kocam şu an bana ne halin varsa gör diyor.
Yani eşiniz size şu an boşanma davası açtı mı?
Açmadım.
Açmadı.
Evet.
Siz başka bir yerde, eşiniz de aile apartmanında mı yaşıyor?
Eşim aile apartmanında.
Aile apartmanında mı yaşıyor?
Evet.
Annesinin, kardeşinin olduğu apartmanda mı yaşıyor?
Bir dakika anlatacağım şimdi.
Sizin yanınızda mı yaşıyor, aile apartmanında mı yaşıyor?
Eşim sonra çıktı gitti. Ben konuyu
Şu
Karıştırıyor, yalan
hepsini
andan
söylüyor ya.
anlatacağım.
Saniye Hanım, şu andan soruyorum.
Hepsini anlatacağım.
Şu anda
Karıştırıyor, karıştırıyor. Yalan söyleyecek ya.
Ha, karıştırıyorum, ben yalan söylüyorum.
kocanız sizinle mi yaşıyor, ailesiyle mi yaşıyor?
Yazıklar olsun lan sana.
Ya sus ya, sana yazıklar olsun.
Bak şimdi olay çok manipüle oluyor böyle. Kocanız şu anda aile apartmanında mı yaşıyor, sizin yanınızda mı yaşıyor?
Kocam 2 haftadır yanıma geldi.
Heh, tamam.
Kocam yanıma geldi.
Peki bu
Çocuğu DNA'sını yaptıracağız dedi.
DNA testi yapılmış zaten.
Çocuğun yok. O
Kan örnekleri alınması için.
Peki şunu öğreneceğim.
kan örnekler alınması için.
Şu anda eşinizle beraber yaşıyorsunuz.
Eşim çocuk için evet 2 haftadır yanımda.
Barıştınız.
Ya barışmadı.
Diğer çocuklar yanınızda mı diğer çocuklar?
Eşim barışmadı benimle. Eşim benimle barışmadı.
Saniye Hanım, diğer çocuklar yanınızda mı?
Eşim evet şu an çocuklar da yanıma geldiler.
Yani 3 çocuğunuz ve kocanızla ortak yaşamınız var.
Evet şu an 2 haftadır.
Bunda anlaştık.
Evet 2 haftadır.
Peki bu 15 günde hala Metin Bey size para göndermeye devam ediyor mu?
Hayır 15 gündür, 10 gündür.
Çıkar abla orada önünde hemen senin.
10 güne yakın oldu. Ya 5-6 gündür para göndermiyor.
Hı hı.
Öbür tarihini bilmiyorum.
Düzenli olarak para
Ha
Çok uzun oldu.
gönderiyor mu?
bugün kendisi para talep etti. Kendisi gönderdi.
Hayır, hayır, ben şunu merak ediyorum.
Bugünkü ben çocuğuma bir şey al dedim, ağlamasın. Bugünkü doğru. Ben özellikle harçlığım var mı dedim, geleceksin. Çünkü açlar elime baktıkları için mecburen söylemek zorundayım.
Size
Ben de dedim
Esra Hanım, Eşim
Size son 5 gündür para göndermiyor sadece. Bu paraları niye gönderiyor?
bu paraları çocuğu için gönderdi. Ben kiradaydım, onun için gönderdi.
Kira masraflarınızla mı o karşılıyor?
Evet.
Şu an mevcut oturduğunuz evin kirasını Metin Eryılmaz mı ödüyor?
Daha yeni taşındım zaten.
Kaçıyor kaçıyor sürekli ev değiştiriyor.
Yani bu şu anki evinizin kirasını Metin Eryılmaz mı ödüyor?
Hayır. Evet. Şu an ödemesi daha yapmadım.
Tamam ama normalde
Yani o yaptırmayacağım.
Daha zaman gelmedi yani.
bu
Ona yaptırmayacağım zaten.
Zamanı gelecek isteyecek.
Eşim şu an beni istemiyor. Eşim şu an beni istemiyor.
yani şu anda eşinizin de yaşadığı evin kirasını Metin Eryılmaz ödüyor.
Yalan söylüyor iş.
Yani eşimle o ödemedi. Hiçbir şekilde eşimle oturduğum evi ilk benim oturduğum yer eşim yoktu.
Ama 15 gündür orada yaşıyor.
O zaman Metin ödedi.
Hı hı.
Ama şu an eşimin oturduğu yer 2 hafta oldu.
Hı hı.
Şu an kirasını ödememişiz.
Neden kaçmış? Neden hep sürekli eşyalı ev değiştiriyor? Bir yatağı yok bu kadının. Çünkü daravereci oldukları için sürekli kaçmak zorunda kalıyorlar.
Senin yüzünden Esra Hanım mahalleye gelip beni rezil ediyor. Yok çocuğumu benden kaçırıyor.
Koydu.
Mahalleye herkese duyuruyor.
Abla benim çektiğim Esenyurt'ta bir saniye.
Çocuğum, ya ben ondan çocuk kaçırmıyorum.
Bu boş abla bunu konuştukları.
Sus!
Ben Esenyurt'ta bana kameralı görüntüler gönderiyor. Ekran görüntülerini aldım.
Oturur musun yerine?
Abla Esenyurt'ta gittim. Park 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 gezdim. 3 tane parket aslında yoktu. Böyle sallanma vardı. O parkların hepsini gezdim. O bunun evini bulduktan sonra çıkıyor dışarıda.
Yalancı, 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 yalancı.
Bak bir abla harekete bak. Top oynuyor böyle çocuk burada. Sonra ben arıyorum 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 karşıdayım ha. Sonra çıkıyor böyle kamyonun arasına giriyor. Telefonu çıkarıyor. Ne diyorsun? Çocuk hasta, yüksek ateş, ishal, kusma.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Bir de abla ispatlayacağım.
Yalan söyle, ispatla, ispatla, ispatla.
İspatlayacağım abla. Ondan sonra telefonu kapatıyor. Karşıda çiğ köfteci var. Bak bir.
Yalancıya bak. Şimdi
Neşeyle çiğ köfteciye giriyor. Onları arıyor gözümü. Yahu evladım elinde diye ben bunu görmemezlikten geldim.
Metin Eryılmaz'ın çocuğa bu kadar düşkün olmasının sebebi kaybettiği evladı olabilir mi?
ben çocuğu al git dedim.
Aynen onu biliyor. Ondan zaten oğluma düşkünlüğümü biliyor.
Esra Hanım, ben çocuğu.
Oğlum için ölürüm dememi biliyor.
Esra Hanım ben çocuğu al git dedi.
Onun için kocasıyla plan yaptılar.
Dedi ben sensiz çocuğu almam.
Biz abla.
Onun derdi çocuk değil.
Ne?
Onun derdi benim. Derdi benim ben.
Ne demek derdi benim?
Bana diyor ki sen yanıma geleceksin.
Yani benim istiyorsun ha.
Bana diyor ki bana
Çocuğu istemiyor.
Ben o oğlum anasız kalmasın diye mücadele verdim.
attığım ben eşimden boşanıyorum. Diyor ki ben eşimden boşanıyorum.
Doğru.
Gel sana ev tutayım. Çocuğu al gel.
Hı.
Yok çocuğu bana vereceksen bana yakın gel. Çocuk ağladığında hemen sana getireyim.
Çocuk ağlarsa dedim getiririm anasını görür. Bu kötü bir düşünce mi Esra abla? Kötü bir düşünce mi abla?
Benim kusursuz videolarımı sağa sola dağıttı.
Bu abla şimdi burada çıksın bu yayında. Emin ol ki 3 gün sonra, 2 gün, bir gün sonra. Bir gün sonra ben aç kaldım diyecek, kiramı gönder diyecek. Bu o kadar arsız abla ya. Ben biliyorum bunu. Ama bunun kocası bunu yönlendiriyor. Bak emin ol ablacığım onu getirin buraya.
Saniye masum, kocası mı kötü niyetli?
Evet.
Yalan söylüyor.
Abla bu bir şey bilemez ya. Bu cahil okur yazarlığı bile yok bunun.
Benim yalan.
Eşimin hakkında bu kadar böyle deli
Bak abla.
bir TL'ne bile tenezzülü yok yok.
Bak bak eşine laf attırmıyor. Bana yalancı diyor.
Benim eşimin senin parana tenezzülü
Metin Bey, şimdi karşınızdaki kadını...
Getir oğlumu.
yok.
Bey, şimdi karşınızdaki hanımefendi masum, onu yönlendiren kocası olduğunu düşünüyorsunuz.
Bu bilemez.
Yalan söylüyor.
Niye
O planları bu
Esra Hanım.
bilemez?
kuramaz. Çok büyük plan kuruyorlar ablacığım.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Metin Bey, sizce profesyonel bir şekilde 3 yıllık yasak ilişkiyi ilmek ilmek ören, yaşayan, profesyonel yalan söyleyen birinin zekasından niye şüphe ediyorsunuz siz?
Şöyle şüphe ediyorum. Bu kuramaz. Buna yön...
Metin Bey, 3 yıllık yasak ilişkiyi ilmek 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 profesyonelce yönetebilmiş birinin zekasını niye hafife alıyorsunuz?
Ha, ikisi beraber yapıyorlar çünkü.
Yalan söyleme ya. Yalan konuşma.
İşte probleminiz ne biliyor musunuz aslında? Yani yapamaz edemez değil.
Yalan.
Valla en zorunu, en imkansız, benim bile yapamayacağım. Hülya'nın bile yapamaz şunu bak. Yapamazsın. O kadar okul okudun, o kadar kendine eğitin. Yapamazsın. Eline yüzüne bulaştırırsın.
Yalan söylemek ayrı bir sanat.
Niye? Yalan söylemek,
Bunu sanat.
Vicdan.
kurnaz olmak, karşı tarafı manipüle edebilmek ve parmağında döndürüp her şeyi istediğin gibi tıkır tıkır işletebilmek için tilki olman gerekiyor.
Evet bunu sanatı.
Onun için de kötü zeka, bak bu zeka derken kötü zekaya sahip olman gerekiyor. Bence hanımefendi cin gibi bir kadın, cin gibi bir kadın.
Cin gibi.
Neyi nasıl yapacağını biliyor. Sizi hafife alıyor değil mi?
Evet.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.